Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte telefonuma bakacağız. Size göstermek için saatlerimi verdim bu telefonu yapmak için. İlk olarak böyle gerçek telefon kısımlarından başlayalım. Mesela burası şarj makinesi. Bu bura, burası da açma yeri böyle. Te,
Şarj makinesini bir daha gösterir misiniz? Çekemedim yakından.
şöyle takılıyor. Son, sonra şey diye ekranda burada açabiliyorsun böyle. Son, sonra şimdi diyelim ki telefonun bakım bakım saati geldi. Sen bakım yaptırmak istemiyorsun. Şöyle şöyle açıp tamir aletleriyle ta, tamir edebilirsin.
Hmm. <laughs>
So, sonra da bunu böyle tekrardan takıp şöyle yerleştirip mesela bununla da böyle şunu çevirelim şöyle. Şunun üstüne koyalım. Mesela diyelim ki çok sesli bir yerdesiniz. Mesela İstanbul gibi, Ankara gibi. Çok çok sesli bir yerlerdesiniz. Şunu bir takayım. Haber dinlemeye çalışıyoruz, tamam mı? İşte şunu koy, şunu koyayım. Böyle dinleyebiliyorsunuz. Sonra kapatabiliyorsunuz da. Dur, orada kaldı. İşte böyle. Son sonra da sonra da şey dur Allah. Burası ekran işte böyle. Sonra kendim kendim şey aklımdan bir şey marka kurdum. Edya. Yani şekil de kendim yaptım. İsmi de kendim koydum. İsmi isim bulmayı biraz düşündüm ama Edya koydum en son.
İsmi de çok orijinalmiş. Ben çok beğendim. Ulus'un Legolarından tasarlamış olduğu cep telefonu. Ama üstün özellikle cep telefonu ve ismi de Edya markası. Ulus'cum tebrik ediyorum seni. <laughs> Çok güzel olmuş.
Evet.
Peki arkadaşlar, paylaşmak istedi Ulus'un yapmış olduğu cep telefon paylaşımını. Ben çok beğendim. Ee, şimdi Legolarla alakalı yapmış olduğu e, videoların devamlı gelmesini istiyorsanız ne yapıyoruz Ulus? Like diye yapıyoruz değil mi? Bol bol like yapıyoruz. Biz de bu şekilde video çekmeye devam ediyoruz. Ulus tekrar e, Legolardan başka başka ne yapacaksın? Tasarımlar yapacaksın.
Evet.
Ve bizimle paylaşacak.
Şimdi, şimdi size bir şey daha diyeceğim. Saat, saat ikide ya da yarın mister Beast çikolatamız gelecek. Onun da videosunu çekeceğiz.
Aa, evet, bu da bir sürpriz. Büyük bir ihtimalle bugün çikolatamız gelecek. Paket açılımı ve tadı konusunda Ulus size yorumlarda bulunacak. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.